on altı ay oldu. Bir de son on beş gündür Ankara Sincan'da Ankara'nın büyük mafyalarından Ayhan Bora Kaplan davası görülüyor.
Evet.
Günlük her gün görülüyor. Onu da e, sağ olsun Müyesser Yıldız takip ediyor. Oradan biz de bilgi sahibi olabiliyoruz ama Ayhan Bora Kaplan meselesinde e, bu, bu cinayette Sinan Ateş suikastinde e, tetikçiler Ayhan Bora Kaplan'ın Gölbaşı'ndaki çiftlik, çiftliğinde atış eğitimi yaptılar. Biz bunu başta Mehmet abim olmak üzere ben defalarca söyledim. Bunun avukatlar e, bu konuda e, talep ettiler soruşturmayı. Ama bu cinayetin içerisine ki Ayhan Bora Kaplan Ankara'daki bütün gayrimeşru işlerin içerisinde. Hatta bir şey söyleyeyim. Kendimle ilgili konuşmak istemiyorum ama bunu da yeni te- yani e, tespit ettik. E, bana evimin önünde altı kişi saldırdı, öldü diye bıraktılar. Bunlardan beş tanesi Ayhan Bora Kaplan'ın eğlence yerlerinde, barlarında, pavyonlarında bodyguard, garson vesaire. Bir kişi kim? Bir kişi de e, ismini vermeyeyim, bir siyasi partinin eski il başkanının muhasebecisi. Arabaya dolduruyor bunları. Ayhan e, Bora Kaplan'dan adam istiyorlar. Bir yıkım işi var diyorlar. O muhasebeci arabaya dolduruyor. E, çeşitli emniyetten vesaireden de ev adresimi, e, telefon bilgilerimi vesaireyi tespit ediyorlar. Gelip evimin önünde bana yaptılar bu işi. Şimdi burada bu Ayhan Bora Kaplan senelerce kim tarafından korundu? Ya mahkemede diyorlar ki hakim, sen on beş Temmuz gecesi o silahları nereden aldın? Burada söyleyemem, devlet sırrı.
Evet.
Ama size birebir söylüyorum. E, bunu senelerce kim korudu? Kim en yakınıydı?
Eski İçişleri Bakanı.
Evet, Süleyman Soylu. Yani şimdi e, abi altı kişiyi bir gün sonra bunlar teslim oluyorlar. Bir saat içerisinde üst aramaları, ifadeleri, iki defa bunlar şeye götürüyorlar. Bir gözaltına alındıklarında hastaneye götürülür. Bir de serbest bırakılırken, çünkü ben başımdan çok geçtiği için bilirim. Bir kişinin ifadesi bile, bir kişinin ifadesi bile saatler sürer. Bir saat bir dakika, altmış bir dakika. Gözaltı on birde e, Ve şey e, serbest bırakılma bir saat bir dakika sonra. Böyle bir şey yok, hız yok. E, ama direkt bakanın talimatıyla. Burada Ayhan Bora Kap, bir de Mersin davası var. Mersin davasının e, kamera kayıtları daha yeni ortaya çıktı. Ki orada Çağrı Özer'e e, on yıl ceza vermişlerdi ki kendini koruyor yani saldıran. Saldırıyı kimin emiri verdiği, e, bunların nasıl geldiği, hangi otelde kaldığı, e, saldırı anının artık görüntüleri çıktı. O da kaç yıl sonra e, işte. Dolayısıyla bunlar siyasi davalar. Bunlar normal bir cinayet, normal bir suikast davası değildi. Ve bunu e, A K P iktidarı, M H P ve diğer yan kuruluşlarına karşı bir sopa olarak tutuyor. Oysa e, yani bu soruşturmayı sürdüren, başta Durdu Özer olmak üzere başsavcı vekili, herkes her şeyi biliyor. Bu konuyla ilgili Çağrı Özer'in de e, e, cezaevinde e, SEGBİS sistemiyle ifadesi alındı. Sen Sinan Ateş cinayetiyle ilgili neler biliyorsun diyor. O konuştu, anlattı yani. Şimdi biz e, bir de gizlilik kararı olduğu için bildiklerimizi tamamını söyleyemiyoruz. Yeterince davamız var. Ama e, burada bakın e, Ayhan Bora Kaplan'ın her işini yapan A K P'nin il başkan yardımcısı Firari. Bu e, işte kişileri öldür emri veren, dövdüren vesaire Firari. Ayhan Bora Kaplan bir tek kişinin adını vermiyor. E, bir takım insanlar da geliyorlar. Aralarında polisler, emniyet müdürleri var. Yani düşünebiliyor musunuz? Rüşvet verdiği e, savcı Yargıtay'a gidiyor falan yani. Böyle bir dava bu. Bu dava başından sonuna kadar eğer aydınlığa kavuşturulmazsa Türkiye e, bu karanlık yani aydınlığa çıkmaz. Çünkü karanlık bir dava. Ve bunun altında A K P iktidarı da kalacak. E, ortağı Milliyetçi Hareket Partisi de bu davanın altında kalır. Eninde sonunda bunların hepsi ortaya çıkacak.
Evet. E, şimdi Mehmet Saral bağlandı. Hemen e, ona o sorumu sorayım, sonra Asuman.